Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Önceki videomu izlemediyseniz o videomu da izleyebilirsiniz. Evet, bugün Nani çıktı. Ücretsiz kutudan kupa yolunda 12.000, 12.000 diyorum. Özür dilerim, pardon. 1200. kupada çıktı. Evet, Nani'mizle bir savaş topu girelim. Nani ile savaş topu girmesini seviyorum. İnternet bağlantısı gene. Hadi Penny, hadi Penny, atarsın. Ya internet bağlantısı ya. Evet, biz kazandık. Artı 8 kupa aldım. Biraz da görev yapalım. Görev Colt. Colt'un görevi biraz şey kalmış. Colt'la elmas kapmacada oynayalım. Evet. Sen onu oraya koydun, onu oraya koydun. Bizi öldürecek değil mi? Allah, Allah, Allah. Allah. Düşünmeden gittim.
Brawn and
Ultim açılamaz, bittiniz.
Check out my guns.
Çekeme gol.
Oh, that gotta hurt. That hurt.
Hayır, öyle yapmamalıydım. Geri zekalı. Ultim var ama öldürebilirim onları. This is too easy. Hop, job. Gel. Evet, yıldız oyuncu. Arkadaşımı da çağırayım.
I'll fix this situation.
Video çekeceğim. Evet, arkadaşımla bir maç yapalım. Videoda olduğunun haberi yok. Bo'ları severim. Ama Piper'ları sevmem. Hayır. İki, Tikle Bo'nun ortasında kaldım. Ölme, ölme, ölme. Ölme.
Let's do this. Pedals to the metal. Pedals to the metal. Let's
Arkadaş çevrim dışı oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.